Yeryüzünde bulunan insanlarda olduğu gibi cinlerin de çeşitleri, kabileleri, ırkları, türleri ve dinleri olduğu rivayet edilmektedir. Cuhenna kabilesi cinleri en kinci ve en gaddar olan cin kabilesidir. Bu kabile insanları hiç sevmez. Kötü insanlarla iletişim kurup o insanlara büyü için yardım ederler. Tüm insanlığın korktuğu ve cinlerin de kendi aralarında dışladıkları bir kabiledir. Diğer cinler gibi sabırlı değillerdir. Anlaşma yaptığınızda onun dediğini yapmazsanız ailenize musallat olur. Cuhenna cinleri tarihin en acımasız cin kabilesidir. İslam dininde yer alır fakat şeytana hizmet etmekte birinci sıradadır. Çok sinirlidirler, büyücülere yardım etmekte çok iyilerdir. Hiç insana benzemezler. Bir büyü yaptığınızda sadık kalmazsanız siz ve ailenizi ölene kadar bırakmazlar. Allah'ın varlığını kabul etmezler ve Babil tanrılarına taparlar. İnsanları canlı canlı yiyen tek cin kabilesidir. Yaşadıkları yer aralarında Mezopotamya toprakları da dahildir. Hiçbir şekilde bu kabileden kurtuluşunuz yoktur. Kesin sonuç ölümdür. Zuzula kabilesi, Mari ırkına mensup olan şeytanın fikirlerini benimsemiş fakat ona tabi olmamış bir kabiledir. Genellikle insanlara karşı en acımasız olmalarıyla bilinirler. Çoğu yerde bu kabilenin adı geçmez bile. Hatta bazı yerlerde simge ve işaretlerle gösterilir. Bu sebeple altmış altı rakamı bazı kültürlerde lanetlenmiştir. altı yüz altmış altı rakamı şeytanı simgelerken altmış altı da bu kabileyi simgeler. Şeytandan sonra en tehlikeli varlık olarak gösterilmektedir. Definelerin yerlerini bulurlar. Ülkemizin birçok yerinde çok eskilerden beri saklanan altınların bu kabile tarafından gömüldüğü ve bunların çıkarılabildiği de söylenmiştir. Cinler alemi ile çok sıkı olmasından dolayı bu kabile felaketlere, kötülüklere doğru yol almıştır. Bu kabile o kadar iğrenç ve tehlikeliydi ki kendi içlerinden bile kurbanlar verirlerdi. Bu kabilede altı yüz altmış altı sayısı şeytanı temsil ederken altmış altı sayısı ise onları temsil eden sayılardır. Bu kabile lanetlenmiştir ve sahip olduğu gizemi hala çözülememiştir. Zuzula cin kabilesi hakkında birçok söylenti dolaşmaktadır. Bu söylentiler şu şekildedir. Akdeniz bölgesinde ikamet eden bir kadın eltisine büyü yaptırmak için büyücüye başvurmuştur. Ancak yaptırılan büyü tutmayınca kadın bir hışımla Zuzula kabilesine gitmiştir ve birini kurban etmiştir. Bu olayın sonunda kadının kendisi, eşi, eltisi ve büyücü vefat etmiştir. Bu kabilede korkunç ölüm olayları meydana gelmiştir ve cinlerin neden olduğu ölümler yaşanmıştır. Bu kabiledeki cinler denetim altında tutulamamaktadır. Bu nedenle birçok felaket oluşmuştur. Söylentiler arasında onları gören insanların var olduğu da söz konusudur.
Yakaza kabilesi. Halk arasında karabasan olarak bilinen Yakaza cinleri uykunuza girer, uykulu olursunuz. Bağırmak istersiniz, bağıramazsınız. Kalkmak istersiniz, kalkamazsınız. Çünkü Yakaza cinleri sizi felç etmiştir. Bilim adamları bu duruma her ne kadar davranış bozukluğu diyorsa da aslında sizi bu denli rahatsız eden varlıklar Yakaza cinleri olabilir. Yakaza cinleri pis yerlerde yaşar. Evlerimizin tavanı arasında, bodrumunda, tuvaletinde ve banyosunda yaşar. Yakaza cinleri kalabalık ortamları severler. İslam, kültür ve uygarlık tarihinde rüya konusuyla en çok ilgilenen tabaka hiç şüphesiz bu yaşantının mensupları olan mutasavvıflardır. Çünkü irfanlı bilginin kaynağı genel anlamda ilhamdır. Bu da bazen uykuda, bazen uyanıkken, bazen de uykuyla uyanıklık arası denilen yakaza halinde meydana gelmektedir. Yakaza hali uykuyla uyanıklık arasında bir haldir. Kulyas kabilesi. Kulyas cinleri cinler arasında İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'nın en kalabalık ve aynı zamanda en tehlikeli cin kavmiydiler. Namı diğer Kulyas cinleri Marit ırkına mensup olup adeta cinler aleminin polis ve jandarmasıdırlar. İnsanlara aşık olabilen tek kabiledir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.